Süper Lig'in 4. haftasındayız. HATAYSPOR Samsunspor'u konuk ediyor. Bu akşam oynayacak. HATAYSPOR Samsunspor mücadelesi başlamak üzere. Ve karşılaşmanın 90 dakika vuruşuyla Stamberg vuruşuyla başladı. Dik. Stamberg. Stamberg aldı. Şatka var bu arada. Video geçmeden bir şey diyeceğim, abone unutmayın. Okan Kocuk şimdi kaleye vuruş kullanıyor. Bennacer. Muja. Holse. Dik. Bamboye. Bamboye ceza sahasında Bamboye. Kaleye doğru kaleci Okan. Okan izin vermiyor. İşte izini pozisyonumuzu. Böyle vurdu. Okan izin vermiyor Samsunspor kalecisi. Okan Kocuk böyle mutlu. Harika kurtarışlar yaptı. Fernandez. Klama, Kamil. Kamil gidiyor. Kamil Ahmet'in şutu kaleci Okan Kocuk'a kaldı. Okan Kocuk. Kamil. Bamboye. Stamberg. Offside. İşte offside takılıyor. Şatka. Nışkam. Masanga. Topun başındaki isim. Klama. Nışkam. <clears throat> Masanga. Stamberg. Abdülkadir. Stamberg aldı. Stamberg! Direği yandan dışarı top Stamberg. İşte Stamberg üst direğe çarparak dışarı attı. Stamberg görüntüde Hatayspor'un. Okan Kocuk. Satka. Benasef. Bola. Holse. Muhandismagi. Cemali. Kalecisi Erce'ye doğru. Erce. Abisi hakemdi biliyorsunuz Erce kardeşlerin. Bamboye.
Stamberg. Şatka. Van Drogen. Şatka. Stamberg. Masanga. Dışarı atıyordu ne yazık ki. Holse. Kilama. Stamberg. Abdülkadir Parmak. Abdülkadir Parmak gidiyor. Recep Burak Yılmaz aldı. Recep Burak Yılmaz. Recep Burak Yılmaz da şutu kaleci Okan Kocuk. Bennacer. Fernandez. Stamberg. Dik. Pasımızı verdi, Abdülkadir Parmak gidiyor. Abdülkadir Parmak. Abdülkadir Parmak vurdu, kaleci Okan Kocuk. <coughs> Ve ilk 45 dakika bitiriyor Hatay'da. Hatayspor 0, Samsunspor 0. Ve ikinci yarıyı başlamak üzere. Bakalım ne olacağını göreceğiz. Durum 0-0. İkinci yarı başladı. Masanga. Şimdi Dik. Diyek giriyor. Vur dışarı Diyek. Şatka. Kamil Ahmet. Kamil Ahmet. Kamil Ahmet vurdu, kaleci Okan. İzin vermiyor Okan. Joelson. Stamberg. Son anda Okan. Dik. Son anda Holse. Recep Burak Yılmaz. Fernandez. Stamberg. Stamberg vurdu Okan.
Son anda izledi pozisyonumuzu, Okan izin vermedi. Abdülkadir. Evet sevgili seyirciler, oyun değişikliği hazırlanıyor. Görkem oyuna girecek. Efendime söyleyeyim. Rivas oyuna girecek. Kerim Alıcı. Başka kim var? Gulum oyuna giriyor. Bir değişiklik var mı? Bakıyorum burada genç yıldızlar, bu isim soy isimleri ayrı ayrı. Holzic. GÖ oynasın. Bakalım ne olacak durum. 0-0 oldu Hatay'da. Hatayspor 0, Samsunspor 0. Şimdi Muja aldı. Muja gidiyor. Muja vurdu, kaleci son anda Erce. Çok sert vuruyor. Erce izin vermedi. Samsunspor şimdi köşe vuruşu kullanacak işte Erce'nin kurtarışı. Karşılıyorsunuz. Köşe vuruşu kullanacak Samsunspor. Zeki Yavru. Kaleci Erce. Şamberk. Fernandez. Gulum. Şimdi pasımız verdi Görkem'e doğru. Görkem geçemedi. Okan Kocuk. Fernandez. Gulum. Görkem Sağlam. Hodzic. Hodzic vurdu Okan. İşte Hodzic'in şutu. Okan Kocuk izin vermedi. Bu sefer kurtarıcı devam ediyor Okan Kocuk. İşte Samsunspor oyuncu işi hazırlanacak. Tight giriyor. Şimdi pas aldı. Gulum kafayı vuracak mı? Gulum kafayı vuramıyor. Son anda kaleci Okan. Gol yaklaşıyor Hatayspor. Şatka, Stamberg alamadı. Mola, Rivas. Hodzic. Stamberg. Stamberg kaleye doğru Okan. Son anda Okan.
Köşe vuruşu kullanacak şimdi Hatayspor. Bona çıkıyor ve yerine Soner giriyor. Masaga vuramıyor. Recep Burak Yılmaz. Kilaba. Hodzic. Rivas. Masanga aldı. Hodzic gidiyor. Hodzic direkt. Görkem ve top ağlarda gol. Golü buldu Hatayspor. Bu sefer oldu. 1-0 oldu maç. Bu sefer oldu. İşte harika bir gol geliyor. Okan tutacak ya topu ağlara gönderdi. Ve Hatayspor Samsunspor karşısında 1-0 öne geçiyor.
Beyaz şampiyon Hatay Bordo. Beyaz şampiyon Hatay.
Ve Hatayspor 1-0 oldu maç. Görkem'in golüyle Bennacer, Stamberg kaleye doğru, Stamberg kaleye uzakta Plase, Okan! Okan! Son anda Okan izin vermedi. Hodzic, Masanga, Stamberg. Stamberg vuramadı, Soner. Ve köşe vuruş kullanacak Hatayspor. Dakikalar 88. Fernandes şimdi korner kullanacak. Stamberg kafayı vuramadı. Bennacer. Kulum. En az 5 dakika uzatma verdi. Şimdi Stamberg aldı Görkem. Görkem vurdu Okan. Son anda Okan. Kilama. Erce. Kulum, Hodzic. Stamberg. Stamberg gidiyor. Kaleye doğru Stamberg dışarı atıyor. Ve maç bitiyor. Hatayspor 1, Samsunspor 0. İşte Hatayspor'un galibiyet sevinci Görkem Sağlam'ın golüyle 1-0'a geçirmişti Hatayspor. Ama ne yazık ki golü buldu. Maç adını Görkem olmuş. Bir hemen önemli anlara bakalım. İşte Kamil Ahmet böyle vurdu. Son anda Okan izin vermemişti. Neyse arkadaşlar, ben videoyu burada bitiriyorum. <coughs> Like atmayı unutmayın. Hoşça kalın. Bay bay.